Alt bilincin ve fiziğin ve gücün, kuvvetin ve ona göre çalışmaya başlar. Niyet ettiğin zaman, yavaşladığın zaman hayatta daha çok farkına verebileceğin anlar açabiliyorsun. Dakikalar yaşayabiliyorsun. Belki Allah'ın sana lütfetmiş olduğu şeyi daha çok görebiliyorsun. Belki e, o anın tadını işte bir arkadaşla sohbeti mi? Biz Ali ile geçen maç baktık. O anın içindeyken, maç bakarken ki bile aa, ortam ne güzel, işte arkadaşlık ne güzel, sohbet ne güzel diye daha fazla fayda sağlayabiliyor. Psikolojik anlamda, duygusal anlamda, e, fiziksel anlamda. E, şimdi bir araştırma yapmışlar. Temizlik görevlilerini almışlar. İki gruba ayırmışlar. O gruba ayırma unsurlarının sebebi şu. Sormuşlar, sen işe giderken hangi niyetle gidiyorsun? Bir grup demiş ki ya ben işe para kazanmak için gidiyorum arkadaş. Ben işe ne için gideceğim? Ben oraya giderim. Çalışırım sekiz saat, paramı alırım, ailemi geçindiririm, ekmeğimi alırım. İkinci grup da demiş ki ya ben temizlik görevlisiyim ama ben hep ayaktayım, işte e, yerleri silerim, işte pencere silerim. Bu benim bir fiziksel bir aktivitedir. Benim için bu spor gibi bir şey bir nevi demişler. Bu iki grubu ayırıyorlar. Daha sonra haftalar geçtikten sonra bu iki grubu tekrar işte vücut ölçümlerini yapıyorlar, işte beyin dalgalarını ölçüyorlar, fiziksel anlamda ölçüm yapıyorlar, psikolojik görüşme yapıyorlar, işte durum nasıl. Şu sonuca varıyorlar arkadaşlar. Bu spor yapıyorum diyerek gören kişiler yüzde işte ne bileyim yüzde beş ile on arasında daha fazla kas kütlesi elde edebilmiş. Öteki grup aynı kalmış. Yani bu neden oluşuyor? Senin düşüncen olarak ben bu işi spor olarak görüyorum dersen alt bilincin ve fiziğin ve gücün, kuvvetin ona göre programlaya, programlanmaya ve ona göre çalışmaya başlar. Yani düşünce bu yüzden önemli. Niyet bu yüzden önemli.